Hayırlı olsun diyelim öncelikle Vicdansız. Ayça Hanım, sizden başlayalım isterseniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok tatlı, çok güzel bir ekibiz gördüğünüz kadarıyla. Çok özgün, çok farklı bir iş yaptık. Umarım seyircide de karşılığını bulur. Hayırlı uğurlu olsun.
Dizinin konusundan biraz bahsedersek neler anlatıyor seyircilere?
<laughs> Ekin Bey başlasın ona.
Peki.
<laughs>
Evet, bunu sırayla gidiyoruz bu işe. <clears throat> Ben Deniz adında bir finans uzmanını canlandırıyorum. Deniz karakteri çok sevilesi bir karakter değil. Gözünü para bürümüş, hırs bürümüş. Hiçbir şeyden çekinmiyor. Yani arzu ettiklerini elde edebilmek için. Şirketini dolandırıyor, müşterilerini manipüle ediyor, etraftakilere yalan söylüyor, her şeyi yapıyor. Tek hayatında masum kalan bir insan var, bir şey var. O da vicdan adında. Sadece ona aşık. Onunla büyük hayalleri var. Harika bir hayat olsun istiyor. Fakat bunu kafasında canlandırdığı oldukça <laughs> ahlaksız bir teklif üzerinden yapmaya çalışıyor ve bir kaza geçiriyorlar. O kazadan sonra vicdansız hiç yaşamamış gibi ortadan kayboluyor.
Vicdan.
Ve vicdan, ben de vicdansız mıyım?
Vicdan.
Vicdansız.
Vicdansızlık. Ve olaylar başlıyor.
Feyza Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Yani konuyla ilgili gerçekten artık bizim söyleyecek hiçbir şeyimiz kalmamış gibi bir noktadayız. Çünkü gerçekten seyredilmeden anlaşılabileceğine pek de inanmadığımız bir iş. Biraz kafaların karışık olacağı ama inanılmaz güzel bir döngüye sizi alacağından bizce emin olduğumuz bir iş diyebilirim.
Siz nasıl bir karakteri canlandırıyorsunuz peki? Karakterden bahsedersek.
Ben de bu döngünün içinde biraz dürtüsel bir karakteri canlandırıyorum. Feyza'dan ayrı beni de çok da besleyen bir şey. Sahip olmak istediği şeyler parayla %100 Nilüfer'in elinde olmak zorunda. Çünkü böyle büyümüş bir kız. Yeterince şımarık bir kız ve sahip olmak istediği şey bir adamsa da gözü yeterince kara ve her şeyi yapabilecek biri diyebilirim.
Tansel Bey, sizleri alalım.
Bir oradan bir oradan gidiyoruz.
Sıra sıra gidelim. Siz neler söyleyeceksiniz? Mikrofonlara biraz yaklaşırsanız.
Gelmek ister misin?
Levent abinin, Levent Cantek'in çok güzel bir senaryosu. Fatih Bey çok cesaretle bu işe girdiler. Harika bir yönetmenimiz vardı. Devrim. Harika bir kadromuz var.
Evet.
Devrim Yalçın vardı. Harika bir ekip vardı. Bence herkes çok keyif alacak. Biz çekerken çok keyif aldık. İzlerken de siz keyif alacaksınız. Çok güzel bir macera bizi bekliyor.
Cansel Bey, siz alalım.
Ben de Deniz'in
Levent hocamızı ve Fatih Bey'i de alsak.
Evet ya, çok güzel olur.
Evet, aynen lütfen.
Levent Cantek'i alabilir miyiz?
Lütfen.
Lütfen.
Ortaya mı gelecek?
Evet.
Mikrofonlara doğru alırsak sizi.
Evet.
Şöyle koyalım.
Soru.
Buyurun.
Ben sonra konuşurum ya.
Yok yok, hayır gel.
Ay çok pardon, o yüzden demedim.
Yok, rica ederim.
Lütfen lütfen.
Yok, ben de Levent Bey senaristimiz. Ben de Deniz'in kariyerini başarmış bir halini oynuyorum. Çünkü şirketin patronuyum, Barbaros. Ben de vicdansız bir adamım. Zaten bu bütün vicdansızlarımla ben başarmışımdır. Feyza da benim kızımı oynuyor. Ve benim de en büyük amacım emekliliğe gitmeden önce Deniz gibi oportunist bir adamla evlendirmek ve emekliliğe doğru yolumu açmak.
Çekimler nasıldı peki? Nasıl geçti sizin için?
Çok iyi. Ben hayatımda şu ana kadar çektiğim, gerçekten de bunu samimi olarak söylüyorum, en keyifli, en eğlendiğim, oradan oynadım, buradan oynadım. İnanılmaz şekilde eğlendim. Hem komedisi yüksek, çok eğlenceli bir işti benim için. Yani çok teşekkür ederim Devrim'e, Fatih Bey'e, Levent'e ve bütün ekibe.
Siz neler söyleyeceksiniz Levent Bey?
Yani aslında Vicdansız biraz modern bir masal aslında bakarsanız. Biraz böyle bütünüyle bir aşk hikayesi gibi duruyor ama yani baktığınız zaman bir vicdani sorgulama var. Yani ismi oradan geliyor. Hani ilginç bir hikaye, bir böyle belki nedir eskiler alacakaranlık derdi. Biraz öyle bir tarafı da var. Bir iyileşme hikayesi. Deniz'in dönüşümünü anlatıyor. Biraz böyle bölümler boyunca Ekin sürekli dayak yiyor aslında. <laughs> Mecazen söylüyorum yani.
Sadece mecazen değil.
Evet. <laughs> Öyle bir şey, bir taraf var. İlginç yani, bizde pek anlatılmayan bir hikaye. O açıdan hani herkese de yani cesaret ettikleri için de teşekkür etmek gerekiyor. Yani böyle hikayeler kolay olmuyor aslında. Bakalım seyirci ne diyecek yani.
Hayırlı olsun diyelim. Fatih Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Valla burada tabii oyuncularımız Levent esasında her şeyi söylediler. Temelde evet bir aşkın gücüyle iyileşme hikayesi ama sadece romantizmle bunu anlatmak zor. Yani haksızlık olur. Projemiz daha geniş. Hem bir psikolojik derinliği var, hem ahlaki bir derinliği var, hem aynı zamanda muamması var. Yani her türlü izleyici kitlesine ulaşabilecek gücü ve potansiyeli var. Umarım hem insanlara bunu izletirken hem de belki biraz da işte modern hayatın bir takım çelişkileriyle ilgili düşünmelerini de sağlarsak çok mutlu olacağız. Gerçekten ben de tüm ekipten gurur duyuyorum. Hepsi çok çok iyi bir iş sergilediler. Umarım seyirci de beğenir.
Ayça Hanım ve Ekin Bey, size de dönmek istiyorum tekrardan. Partnerliğiniz de çok beğenildi. Siz neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkürler.
Nasıl geçti çekimler sizin için?
Ya benim için müthişti. Yani bir de daha önce çalıştığım, bildiğin,
Evet.
Hı hı.
iyi anlaştığın biriyle çalışmak çok konforlu bir şey. Bir de ama harika bir ekip. Gerçekten yani ben oynarken de çok heyecanlanıyordum. Her sahnenin bitiminde ya çok güzel oluyor galiba falan diye heyecanla hep birilerine gidiyordum. Yani bence harika bir ekip kuruldu. Çok güzel bir iş. Ben yani uzun zamandır en çok heyecanlandığım işlerden biri.
Yani çok farklı bir iş söyledik bazı röportajlarda ama yani her güne yeni bir ben olarak uyandığınızda aslında neyi tercih edersiniz? İyi bir insan olmayı mı, aşkı mı, vicdanı mı, vicdansızlığı mı? Aslında şu anki dünyaya da bir eleştiri yapıyoruz bir taraftan da. Benim açımdan da ben hem vicdan karakterini canlandırıyorum hem de bir arzu karakterimiz var. Tam tersi, vicdanın tam tersi.
Onu <laughs> nazar diyelim ya.
<laughs> Nazar.
Şey değil mi?
Vicdan ne kadar masumsa arzu da aslında onun tam tersi, hırslı, entrikalı. Aslında biraz denizin aynalaması gibi bir karakter. O yüzden de benim açımdan biraz böyle Levent Hocam sağ olsun <laughs> böyle bir güzel dans ettiğim bir iş oldu.
Hayırlı olsun diyelim
Çok
Bir de
biz de o zaman. Çok
teşekkürler.
ben son bir şey daha söylemek istiyorum.
teşekkürler. Tabii buyurun.
Şimdi hep şey diyoruz ya, set çok güzel, eğlenceli, huzurlu, çok güzel geçti. Ama tabii bunun sebebi hem Fatih Bey yapımcının ve güzel bir işte olmamız. Ama aynı zamanda da burada başrol oyuncuları Ekin ve Ayça'ya da burada bir şey söylemek istiyorum. Onların enerjisi de çok önemli.
Hı hı.
Ve gerçekten de her gün sabahtan akşama kadar çalıştılar. Ve buna rağmen böyle her zaman böyle mutlu, sevgili ve eğlenceli bizi böyle kucakladılar. Çok teşekkür ederim. Gerçekten de bunu söylemek istiyordum. Buraya nasip oldu. Evet.
Harika bir ekip olmuş diyebiliriz o zaman.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Hayırlı